Yok değil mi lan bir şey?
Ben koyuyorum.
Sen siktir et, seni görmesek de olur.
Önümde kalça atıyorum şap şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak.
Oo, ne zamandan var lan bizim fotomuz?
Bebeğim sana şak şak.
iki bin on yedi.
Oğlum harbi on yedi lan.
Yalan mı söyleyeceğim? Ben de vardım orada.
Nereydi bura amına koyayım?
Harbiden amına koyayım. Sen...
Şey, East veya Gaming neydi lan diğerinin ismi?
GameX.
Bir tane daha vardı. GameX ha. O. İkisinden biri olması lazım.
Kimse konuşamıyor amına koyayım.
seksen kilo Kemal harbiden bu değil mi?
Ne sekseni kanka, ben burada yetmiş yetmiş beş kiloyum amına koyayım iki bin on yedi.
Şak, geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak. dokuz milim Glock tak tak tak.
Aynı gömlekle benimle fotom var I Q. E oğlum etkinlikte işte giymişim.
Eray baksana Discord'dan ne açacağım.
Oğlum yetmiş altı falandım. Ne yok abart bilmem ne lan. O, Hoga Moga da gidiyorduk ya. Orada da kilo milo ölçmüştük, hatırlamıyorsunuz mu? yetmiş altı yetmiş sekiz oralarda falan geziyordum. Sonraki yılda chapter chapter olabilir, evet. Evet Diggle'esin bak, chapter olabilir harbiden. Ondan sonraki sene seksenleri ortaladım. Ondan sonraki sene doksanları ortaladım. Şimdi seksenlere geri düştüm, bakalım nasıl olacak iler, ilerleyen vakitlerde. Boy uzun ya benim, çok belli etmiyor. Boy uzun olduğu için.
Kanka izlesene videoyu, bak yine başladın ha.
Team mobbing, whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
bir yetmiş boyun var mı? <clears throat> Şapşal çocuk.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana?
Etkinlikte karşı karşıya gelince şey diyorsunuz. Abi abi çok büyük müsün lan sen? Böyle diyorsunuz ama etkinlikte karşı karşıya gelince.
Kemal abi harbiden senin boyun kaç?
seksen üç.
Onu ona da demiyorlardı da.
seksen üç.
Benim kaç o zaman?
Bilmiyorum ki, sen de yan yana durdun sen.
Oğlum kaç diyeyim, kaç diyeyim yani kızlara ben?
Sen benden kısa mısın yan yana geldiğimizde? Baktın mı hiç, dikkat ettin mi?
Yo, ben hep dudaklarından bakıyorum.
Ya benim toplantı var. Kaçtım.
Eray. Yalan söyleme, ne yapacağını söyle, tamam git.
He.
Toplantı değil ama.
Vallahi Gireceğiz.
Valo mu gireceksiniz?
Bir valo abi.
Tamam.
Geleceğim mi?
İyi eğlenceler.
Orospu çocuğu. Niye, niye bozuyorsun?
Sizleri öpüyorum.
Niye hayır niye bozuyorsun ya?
Oğlum doğruyu söyle.
Niye bozuyorsun ya?
Tamam çok yalan söylüyoruz, alıştık ama arada bir de doğruyu söyleyelim. Eray'ım. Lütfen.
O zaman Valorant beş.
Siktir. Aman okudum abi. Valorant'a dün soktunuz beni, bilgisayarım yarrağıydı.
Cyber Story.
Cyber Story mi?
Yeah, let's go. Come on, come on.
Oğlum Insta'dan çıkış yaptı ki bu bilgisayar, dur. Kendi şeyimden bakacağım, telefonumdan.
Ben açayım mı?
Aç aç ekranı versene bir, merak ettim. <laughs> Of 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 of.
Bak şey verdi. Heh.
Bu ne amına koyayım? Enes roket.
Oğlum şey ver şey şey.
Cyber'ın story ver hele.
Ha pardon. Pardon.
Allah'ım yarabbim hepsi rahatsız ya. Yemin ediyorum var ya. Heh.
Neydi ismi?
Cyber TV.
Bu mu?
Yok ya neydi amına şey. <laughs> Bulduğu yere bak. Son story.
Bu ne oğlum?
Of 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 ya Cyber ya. Şöhret yakışıyor bize demiş, bir de para. Allah'ım Allah'ım bu çocuk.
Teşekkürler. Ciddiyim. Radyo dinliyor olabilirdin.
Ulan kimdi amına koyayım? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi ama bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bir
Look, look, I like my bitches red bone, ice fat, jello, light skin, yellow, iced out, hello, I'm the king of New York, mellow.
Sakinim, içime kapanık olmaya alıştım. Senden sonra küs oldum, o dört duvarla barıştım. Hayatla alıştım lan o kalbinle çalıştım.
Ah lan.
Evinde otur dedikçe sen ortamlara karıştım. Triplerle savaştım. Dört duvarın arasında insan oluyor yarrak gibi kahpelik var kanında. Sen baş dediğin olay, o piçin altında mutlu mesut yaşatır seni. Baba parasıyla düştüm yana dalgaya. Kafam çok güzel benim. Git başımdan dönme geri. Sen de yalansın.
When you're ready to close it.
You spent sixteen thousand nine hundred fifty damn dollars
Oha, neler var onda?
to close the toilet with a remote? Come to the bathroom with me. You can't buy one of these toilets when the bitches close it. It took me like zero point five seconds to close it. What? You too lazy to get up from the toilet and close it this fast? Cause so this shit costs sixteen thousand dollars. What's wrong with people?
Eskiden oynadığın oyunu tekrar girdiğinde artık lobilerin dolu olmadığını görmüşsündür.
Ah lan.
İşte büyüdüğümüz o gün.
Kemal'im sesi kıs Kemal'im. Bayağı kıs. Biraz daha kıs. Ha, kaf kaf.
Arkamda bir şey var, arkamda bir şey var, arkamda bir şey var, arkamda bir şey var, arkamda bir şey var. Kim aldı?
Eray, Barkusu burada gel. Eray Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Hayır bak senin bahsini sikerim.
Tamam tamam sakin ol, sakin ol. Nerede?
Al ya abi. Oyun dondu.
Orospu çocuğu.
Alo. Hayır ya.
Adam, adam oyuna al, ağlattılar, böyle bir şey var mı ya? Ahmet'im gelme oyuna gelme.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Baba Beşiktaş hakkında bir yorum
Hocam tamam Beşiktaş iyi olsun.
Baba Beşiktaş hakkında yorum yap.
Ya hocam araba geliyor bu saat.
Güçleri güçleri.
Timingi yarım saniye fazla hesaplamışım, fark ettin mi?
Ya bir siktir git kanka ya.
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Nasıl yani ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Enes!
Enes'im. Şu etrafı mı süpürüyor, ne yapıyor?
Ne oldu oğlum sen?
Ses diye bir şey geliyor da.
Ne?
Ne? O ne? O ne ses neydi?
Düzeldi, düzeldi.
Duşa mı girdin amına koyayım laptopla? Tuvalet sesi değildi ya. Böyle şşş diye bir şey. Düzel düzel.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir otuz bir çekiyordu. Bir ne yaptı ondan sonra yayıldı. Amına koyayım ona müebbet vermeleri lazım o Kerimcan Durmaz'a. Nasıl o dışarıda geziyor hali? Biz dışarıda Türkiye'de hiçbir şey yapmadık. Bize altı yıl hapis cezası.
Oğlum bir şey diyeceğim. A altının elektrikli avantını gördünüz mü? Macau.
O ne?
Audi A altı Avant e-tron. Bro. Zaten çok da bilgi yok büyük ihtimal zaten. İzlemişim çünkü birkaç videoyu.
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Tamam başla.
İstanbul adam dünya şampiyonu Sine'de. Burada Simi'yi de oynattık ya. <laughs> İftar bak. Çok iyi olmuş lan.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus.
Bu ne bro, bu ne ya? Bunları...
Umut yanında, şimdi ona doğru. Umut Bulut ne yaptı? Umut Bulut ne yaptı? Kimse anlamadı.
Ne oldu lan?
Nemrud'un kızı.
Umut Bulut da yanında, şimdi ona doğru. Umut Bulut Umut Bulut ne yaptı?
Aa!
Kimse
Bugün maç ne oldu bro? Ne oldu bugün maç?
En son bir birde. Bilmiyorum ne oldu.
iki bir yendik. Yendik derken senin takımını bilmiyorum ya bro. Ha, Fenerbahçe aldı iki bir.
Anlamadı.
Nemrud'un kızı Japonca versiyon.
Arasam mı bu gece? Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben.
Mustafa Kemal'i gördün mü hiç?
Aa, aa gördüm, gördüm geldiydi.
Neler söyledi? Aklında kalmadı mı hiç?
Dik onlardan korkmayın, korkmayın. Hücum, hücum edin, edin. O, yaptı.
Seven atam.
Yo, the thing goes skrrr,
Şinasi izletmeyin.
Skibidi and the poo poo poo.
Sena ip atlıyormuş. Annesi kızmış, kulaklarını çekmiş. Sena dinlemeyip yine ip atlamış. Bu sefer de babası kulaklarını çekmiş. Ve ne görsünler, Sena ayı olmuş.
Siz abicim. He? Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Ödül, ödül.
That's a write-off. That's a write-off? Yeah. Do you even know what a write-off?
Oğlum ben de çok cool değil miyim? Sadece arabaya bakıyorum mesela burada.
Allah ben bilmiyorum gözlerin nereye baktığını ki.
Enes sikeceğim seni ha. Bu hış hış ne ya bu? Şunun bir ayarı mayarı mı bozuk, şeyin bozuk ya.
Write-off is? Uh, yeah. It's when...
Hış. <laughs> Vay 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 vay, yeteneklere bak sen.
Tabii.
Vay vay vay. Zantara speak. You are fucking insane brother.
Of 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 of. Çocuğu kes ya. There is. Of işte bu adama da hastayım.
Size ya bunu her yerde görmekten bıktım ya.
Bu adama da hastayım bro ya.
Bunu vallahi her yerde görmekten bıktım ya, yemin ederim. Arkanızı dönenlere siz de önünüzü dönün kardeşlerim. Arkalarını döndüklerinde götünden sikersiniz.
Şekli görüyorsun. Of of. Bayran bayran bayran. Dinozorlusu varmış. Twitch komik anlar elli beş diyor. Light.